Yuppi, Kenan Yusuf. Koş Kenan Yusuf koş.
Derim gel.
Evet Rüzgar koş Rüzgar. Koş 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 koş. Sizi koruyor. Koş koş. Kenan hızlan, Kenan hızlan, Kenan hızlan. Kay oğlum kay. Koş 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 Rüzgar koş. Koş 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 Kenan Rüzgar koş. Hadi Kenan, hadi Kenan. Geç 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 geç.
Anne.
Geç oğlum geç. Tamam oğlum geç. Koş Kenan koş.
Hadi şimdi ben seni takip edeyim.
Ay resmen sesim kısıldı. Bu kim burada var? Rüzgar hadi. Rüzgar koşuyor.
Bekledin o yüzden. Sen beni bekledin o yüzden abi.
Aferin Kenan Yusuf'a.
Yedim.
Aferin Rüzgar. Senin adın neydi?
Abdül.
Abdül. Aferin sana. Hadi. Gör, Rüzgar cebin çıkmış cebin. <laughs>
Bekle Burak. Anne bu adam ne yapıyor burada?
Sen ona bakma, sen çık oğlum.
Hayır hayır.
Hadi Rüzgar'ım, hadi oğlum.
Allah. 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 Lan Ümit. Şimdi ben eğlendim. Lan tırmanmayın lan. Tırmanmayın lan, kayan var. Eşek sıpası. Aynı mahallenin aynı çocuk.
Hadi Rüzgar.
Hadi geliyoruz ya. Hadi kan Kenan. Oh.
<laughs> Rüzgar.
Oh.
Çok güzel.